Nesrin Cavadzade gecenin beyaz rengi tercih eden tek ismi. Güzel oyuncu iddialı göğüs dekoltesiyle göz kamaştırıyor.
Party running, I one hair out of place. Lately, I've been moving close to the edge. Still be looking my best. I stay.
Geçtiğimiz hafta katıldığı gecede Mirkelam'ın Tavla şarkısını seslendirmişti. Performansıyla ilgili yapılan eleştirilere bakın nasıl bir karşılık veriyor.
Şarkı söylemeyi düşünmüyorum. Bu çok kötü bir şakaydı. Ben 20 senedir ironilerimin, esprilerimin anlaşıldığını düşünerek doğaçlama yapıyorum basın önünde. Ama sonra korkunç başlıklarla karşılaşıyorum. Aşırı üzülüyorum. Asla şarkı söylemeyi düşünmüyorum. Ancak işte Aşk Tesadüfleri Sever gibi bir filmde nasıl söylediysem bir soundtrack, bir film için. Yoksa yorumları da okudum. Acayip şeyler <laughs> yazmışlar.
Önemli bir gece olduğu için sahneye çıkıp şarkı söylediğini vurguluyor güzel oyuncu.
O gecenin bir bağış gecesi olduğunu tekrar hatırlatmak isterim. Genç kadınlarımız hayallerine daha kolay kavuşsunlar diye toplanan bir bağış gecesiydi. Dolayısıyla o yüzden şarkı söyledik. Yoksa bizim ne haddimize. Sesimiz aşırı güzel olduğu için değil. Ama atılan başlıklar çok komikti. Sonra da yorumlar da bayağı tatlıydı. İşte o sesinle mi şarkı söyleyeceksin falan. O bir açıklama yapma ihtiyacı hissettim. Şarkı söylemeyeceğim.
Kendisini şarkı söylemesi için hazırlayan Buray, güzel oyuncunun sesini çok beğenmişti.
Buray beni çalıştırdı. Sağ olsun, var olsun. Yine ihtiyacım olursa çalacağım kapı kendisidir yani. Başka bir seçim.
Şarkı söyleyemeyenler ve bir şey daha söylemişti ardından ama biz dedi o YouTube çekeceğiz dedi.
Evet, evet, çalamayanlar ve şarkı söyleyemeyenler <laughs> diye, evet. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Memleketi Bakü'den yeni dönmüş Nesrin Cavadzade. Yemeği çok kaçırdığı için 3 gün yemek yemeyecekmiş.
24 saat içinde acayip şeyler yedim. O yüzden şimdi böyle ölüm orucu yapmayı <laughs> planlıyorum. Bir 3 gün aç kalmayı. Ve aşırı hızlı hazırlanmak durumunda kaldım. Uçaktan direkt ödül törenine yetişmeye çalıştığım için. Dolayısıyla benim de 15 dakika ile yarım saat arası diyebilirim. Çok çok hızlı olmak durumunda kaldım.
Tartıya çıktıktan sonra kendisini avutmuş hemen Nesrin Cavadzade.
Tartıya çıktım ve hemen kendimi şöyle sakinleştirdim. Ödemdir o, ödem. Uçağa binmek, <laughs> uçtuğum için ödem oldu diye. Umarım yarın kendi kiloma kavuşmuş olurum. Hemen 1,5 kilo almışım.